Bu dersimizde merceklerde özel ışınlardan bahsedeceğiz. Görüntünün özelliklerine kısmen değineceğiz ve merceklerin nerede kullanıldığından bahsedeceğiz. İnce kenarlı merceklerde özel ışınlara gelelim. Asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde kırılırlar. Aynı şekilde odaktan geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel gidecek şekilde kırılırlar. Peki. Demiştik ki ışınlar tersinirdir. Tersini de çizsem olur. Asal odaktan geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel gider. Asal eksene paralel gelen ışınlar odaktan geçecek şekilde kırılırlar. Şimdi şuna dikkat edelim. İnce kenarlı ve kalın kenarlı mercekte iki tane odak var. Bura merkez değil, odak uzaklığının iki katı. 2F uzaklığı. Burası odak. Buraya merkez diyemiyoruz. 2F uzaklığı diyoruz. Asal ekseni 2F'ten kesecek şekilde gelen ışınlar yine 2F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Asal ekseni 2F'ten geçecek şekilde gelen, kesecek şekilde gelen ışınlar yine 2F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Bunların her biri birer özellik. Biraz aynalara da benziyor ama aynalarda yansıma var. Burada diğer ortama geçiş var, kırılma var. Optik merkeze gelen, burası optik merkez, gelen ışınlar hiç kırılmadan diğer ortama geçerler. 3F'ten asal ekseni kesecek şekilde gelen uzaklık, yani aynı merceğe 1, 2, 3F uzaktan geçecek şekilde gelen ışınlar yine asal ekseni 1,5F'ten kesecek şekilde kırılırlar. Aynı şekilde 1,5F'ten, burası 1,5F, şu uzaklık. Asal ekseni kesecek şekilde gelen ışınlar 3F'ten asal ekseni kesecek şekilde kırılırlar. Burada kırılma var merceklerde. 1,5F, 3F kuralı. Hatta bir tane daha çizelim. Tam F bölü 2'den geçecek şekilde gelen ışınlar kırılmasa böyle gidecekti.
Uzantısı F'ten geçecek şekilde kırılır. Ama kural neymiş? Burası F bölü 2 ise uzantısı F'ten geçecek şekilde kırılıyor. Hiçbir zaman asal ekseni diğer tarafta bu durumda odakla optik merkez arasından gönderdiğim ışınlar diğer tarafta asal ekseni kesmiyor, uzantılar kesiyor ama odağın solundan gönderdiklerim ise asal ekseni diğer tarafta kesebiliyor. X aynasının merceğinin odak uzaklığı 2 birim. Tamam, bunun odağı burasıymış. Asal eksene paralel gelen o zaman buradan geçecek şekilde kırılacak ve bu aynaya gelecek. Bunun odağıydı Fx. Devam edelim. Y yakınsak merceğinin odak uzaklığı 1,5 birimdir. Tamam. Odak uzaklığı 1,5 ise 1, 2, 3. O zaman burada 2F'tir. 2FY'dir. Şurada FY. 3. Demek ki 2FY'den geçecek şekilde gelen ışınlar ne yapacak? Yine 2FY'den geçecek. O da buradan geçecek şekilde kırıldı ve yoluna devam etti. Bu asal eksene paralel gelen odaktan geçti. 2F'inden geldiği için Y merceğinin ne 2F'inden geçecek şekilde diğer taraftan kırıldı. Kalın kenarlı mercekler ışınları asal eksenden uzaklaştırıyordu. Asal eksene paralel gelen ışınlar kalın kenarda uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Aynı şekilde uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel gider. Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel gider. Uzantısı 2F'ten geçecek şekilde gelen ışınlar yine uzantısı 2F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Benzer şekilde uzantısı 1,5F'ten geçecek şekilde gelen ışınlar şöyle çizeyim.
Uzantısı 3F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Yine 1,5F, 3F. Uzantısı 3F'ten geçecek şekilde gelen ışınlar uzantısı 1,5F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Bunlar bizim özelliklerimiz. Optik merkeze gelen ışınlar kırılmaya uğramazlar. Buradan F bölü 2'den gönderirsem ne olur? Asal eksenden uzaklaşacağı için şöyle tam güzel çizelim. Yine başaramadık çizmeyi. Şöyle asal eksenden uzaklaşarak gideceği için şuraya gelir. Bir daha çizelim. Peki uzantısı F bölü 2'den geçecek şekilde gelen ışınlar F'ten geçecek şekilde kırılırlar. Uzantısı odaktan geçseydi paralel gidecekti, unutmayalım. Hava ortamında bulunan X, Y, Z mercekleri asal eksenleri çakışık olacak şekilde bir araya getirilmiştir ve şekildeki sistem oluşturulmuş. Tamam. Sisteme gönderilen tek renkli ışının izlediği yol göz önüne bulundurularak merceklerin odak uzunluklarını karşılaştırın demiş. Tamam. Uzantısı odak kalın kenarlı mercek. Odaktan geçecek şekilde gelen ışınlar asal eksene paralel gider. Noktalar arası uzaklık da eşit demiş. Ona dikkat edelim. Burası F olsun. Asal eksene paralel gelen ışınlar, bunun odağını F dedik. Uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. O zaman bunun odağı da burası. Birincinin odağı burası. İkinci kalın kenarınki burası. Uzaklığı ise F. Tamam. Şimdi rengimizi değiştirelim. Sanki buradan gelmiş gibi aldım. Böyle gitti. Peki. Uzaklara F, F, F demiştik. Dikkat edin. Bu ince kenarlı merceğe 2F uzaktan asal ekseni kesecek şekilde geliyormuş gibi düşüneceğim. O zaman yine 2F'ten gitti. Ve burası 2F uzaklığı. O zaman burası da F uzaklığı olur. Bunun odak uzaklığı da F. Bütün merceklerin, bu üç merceğin odak uzaklığının birbirine eşit olduğunu bulduk.
Mercekler nerelerde kullanılır? Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinelerinde görüntülemek istenen objenin yansıttığı ışık, mercekler yardımıyla ışığa duyarlı kimyasal maddelerle kaplı bir filmin üzerine düşürülerek sabit görüntü oluşturulur. Aynı zamanda lensler ve gözlükler birer mercektir. İnsan gözünde bulunan mercek ince kenarlı mercektir. Evet, gözümüzün o göz bebeğinin içerisinde ince kenarlı mercek bulunur. Katarak olanlarda o merceğin üzeri beyaz bir şeyle kaplanır, önünü göremez. Onun için katarak hastalığında ne yapılır? O mercek çıkarılır. Yerine yapay bir mercek konulur. Göz görmeye devam eder. Bu merceğin yapısında meydana gelen bozukluklar çeşitli göz kusurlarına neden olur. Bu göz kusurlarından miyop, uzağı net görememe. Hemen bunun altını çizelim. Uzağı net görememe. Kalın kenarlı mercekle düzeltilir. Hipermetrop ise yakını net görememe, ince kenarlı mercek kullanılarak yapılan gözlük ya da lensler yardımıyla düzeltilir diyelim. Şimdi miyop göz. Şöyle bir gözlük çizelim. Ne yapamıyor? Uzağı göremiyor. Uzaktan gelen ışınlar normalde kırılacak, sarı beneğin üzerine düşecek. Ama ne yapıyorlar? Çabuk çok kırılıyorlar. Sarı beneğin önündeki bir noktaya düşüyorlar. Ne istiyoruz biz? Daha az kırılsın ve sarı beneğin üzerine düşerse biz görürüz. Ondan dolayı buraya kalın kenarlı mercek olan bir gözlük kullanıyoruz ve bu ışınlar artık sarı beneğin üzerine düştüğü için rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bu miyop. Şimdi hipermetrop gözü çizelim. Şurada sarı beneğimiz var. Gelen ışınlar göz merceği, şurada da göz merceğimiz var. Çok fazla kırılamıyor. Kırılamadığı için gözün arkasında bir yerde kesişiyorlar ve görüntü oluşamıyor. Şu tam sarı benek üzerinde kesişmesini istiyorum. Dolayısıyla ne yapacağım? Daha fazla kıracak bir mercek kullanacağım. İnce kenarlı mercek.
Dolayısıyla göz daha fazla kırdı ve sarı beneğin üzerine düştü. Rahat bir şekilde görüntüyü görebildi. Mikroskop çıplak gözle görülemeyecek kadar küçük yapıları incelememizi sağlayan iki adet ince kenarlı mercekten oluşan bir düzenektir. Sağlık kuruluşlarında ve bilimsel araştırmalarda kullanılır. Bak bu cihazların hepsinde ne var? Mercek var. Dürbün uzaktaki cisimlerin görüntülerini inceleyebilmek için kullanılan optik araçtır. Dürbünlerde ince ve kalın kenarlı merceklerin yanında ışığın doğrultusunu değiştirmek için prizmalar kullanılır. Prizmalar görüntüyü düzeltmek için de kullanılır. Büyüteçler ince kenarlı mercekler kullanılarak imal edilen ve nesneyi daha büyümüş gibi algılamamızı sağlayan optik araçlardır. Algıladığımız görüntünün büyüklüğü büyütecin nesneye olan uzaklığına göre değişir. İncelenecek cisim odak ile mercek arasına getirilmelidir ki düz ve cisimden daha büyük görüntü oluşsun. Saat tamircileri saat tamiri yaparken sarraflar değerli taşları incelerken büyüteç kullanırlar. Örnek: aşağıdaki araçların hangilerinin yapısında mercek bulunmaktadır? Mikroskop 2 adet var dedik. Elektroskop yoktur. Elektrik yüklerini ölçmekte, cinsini bulmakta kullandığımız cihazdır. 2 tane yaprağı vardı bunun. Kamerada tabii ki var. Stroboskop dalga boyunu ölçmekte kullandığımız cihazdı. Bunda da yok. Lens. Lensler de birer mercektir. Gözlükler mercektir. Dürbün var. Evet, 4 tanesinde mercek kullanılmaktadır. Kalın kenarlı merceğe gönderilen tek renkli I ışınının izlediği yol şekildeki gibidir. Bakalım. Uzantısı 2 birimden gitmiş. Sonra uzantısı yine 2 birimden. Kurallarda neydi? Uzantısı 2F'ten geçecek şekilde gelen ışınlar uzantısı yine 2F'ten geçecek şekilde giderdi. Burası 2F uzaklığı, burası M ve N noktası odak. Odak noktaları hangisidir? M ve N.
Hava ortamında bulunan, evet bunun altını çizelim. İnce kenarlı merceğe gönderilen I ışının izlediği yol şekildeki gibidir. Noktalar arası mesafeler eşit uzakta olduğuna göre ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım herhangi bir kurala uygulayabilecek miyiz? Noktalar arası uzaklık eşitmiş. O zaman 2D'ye D uzaklığı var. Merceğe olan uzaklıklar. Işının asal ekseni kestiği yerler arasında. Peki bu neye uyuyor? 3F'e 1,5F kuralımıza uydu mu? Evet. 3F eşittir 2D. F eşittir 2D bölü 3. Bu da yaklaşık 0,6 olduğuna göre odak uzaklığı birden küçük bir değer şuraya bir yere gelecek. Ya da şurada bir yerde olacak. L noktası merceğin odaklarından biridir. Hayır. Solunda biraz daha. K noktası merceğin odaklarından biridir. Hayır. Merceğin odak uzaklığı D'den küçüktür. Evet. Şurada bulmuştuk zaten. 2 bölü 3 olarak. O da yaklaşık 0,6. Birim karelere bölünmüş düzlemde hava ortamında bulunan camdan yapılmış merceklerin odak uzaklıkları 2 birimdir. Tamam, bu buraya denk gelecek. Bakalım birbirine denk geliyor. Buna göre asal eksene, yani her biri diğerinin odağına konulmuş gibi düşünebiliriz. Böyle konulmuş zaten. Buna göre asal eksene paralel gönderilen I ışının izleyeceği yolu çiziniz. Tamam. Kalın kenarlı mercek. Asal eksene paralel gelen ışınlar uzantısı odaktan geçecek şekilde kırılır. Odak burası. Evet. Şimdi geliyorum. Odaklar 2 birimdi. Burası F, burası F. O zaman ince kenarlı merceğe dikkat edin. Sanki 2F'ten geçecek şekilde geldi. O zaman yine 2F'den geçecek şekilde kırılacak. Ama bu merceğe çarpacak. Gelelim bu merceğe. Kalın kenarlı mercek uzantısı odağından, burası odağıydı. 2 birimde odağı. Uzantısı odağından geçecek şekilde gelen ışınlar aynaya çarptı. 2F'ten geçecekti ama diğer ince kenarlı için. Şimdi buradan paralel gidecek. Asal eksene paralel gelen ışınlar ince kenarlı mı, kalın kenarlı mı? İnce kenar. O zaman odaktan geçecek. Odak 2 birimde. Şöyle kırılacak. Tekrarlayalım.
Şimdi bu merceklerin bir defa hepsinin birbirinin odağına konulduğunu gördük. Kalın kenarlı olduğu için uzantısı odaktan geçecek şekilde kırıldı. Buna nereden geldi ışınlar? 2F'ten geçecek şekilde gelmiş gibi düşündüm. O zaman yine 2F'ten geçecek şekilde kırılacağını biliyorum. Sonra kalın kenarlı merceğin uzantısı odağından geçecek şekilde geldiği için paralel gitti. Asal eksene paralel gelen ince kenarlı mercekte odaktan geçecek şekilde kırılır dedik ve bu şekilde belirledik. Hipermetrop göz kusuru olan bir kişi için verilen uzaktaki cisimleri net göremez. Şimdi uzaktaki cisimleri net göremeyen kimdi? Miyop. Hipermetrop için geçerli değil. Gözlük veya lens kullanması gerekir. Evet, doğru. Göz kusurunun düzeltilmesi için ince kenarlı mercek kullanılır. Evet, miyopta kalın kenarlı kullanıyorduk. Bunda da ince kenarlıydı. Doğru. 2 ve 3 doğru. Hipermetrop göz uzaktaki cisimleri değil, yakındaki cisimleri net göremez. Aşağıda verilen optik cisimlerden, o optik sistemlerden hangilerinin yapısında ince kenarlı mercek bulunabilir? Lens bulunabilir, büyüteçler bulunabilir, fiber optik kablolar cam borudur. Bu mercek sayılmaz. Mercek yoktur içinde. 1 ve 2. Cevabımız burada da 2 ve 3. Evet, bu konumuz bitmiş oldu. Bugünkü dersimiz bu kadar.